Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben Deniz Fatih Şahin. Bugün sizlere MYP yani YKS puanım ile yaptığım yatay geçişten bahsedeceğim. Öncelikle nerede okudum ve daha sonra nereye geçiş yaptım bundan bir bahsedeyim. Ben Yozgat Bozok Üniversitesi İlahiyat Fakültesini kazandım ve gittim. Daha sonrasında ise Malatya Üniversitesi Sosyal Bilgi Öğretmenliği programına yatay geçiş yaptım. Yani hem üniversitemi değiştirmiş oldum hem de bölümümü değiştirmiş oldum diyebiliriz. Peki bunu ne zaman yaptım? Güzün, yani Ağustos döneminde yaptım bu geçişimi, onu da belirtmek isterim. Onun dışında neden yatay geçiş yaptım? Kısaca bahsetmem gerekirse açıkçası kendimi oraya ve o bölüme ait hissetmedim. Onun dışında hem hocalarımla hem de arkadaşlarımla çeşitli problemler yaşadım ve bundan kaynaklı yatay geçiş yapmak istedim. Peki yatay geçişte ne zaman haberim oldu? Birinci dönem sonrasında bazı arkadaşlarımız YKS puanını kullanaraktan bölümlerini değiştirmişler. Ve ben de bunu arkadaşlar arasında konuşurken duymuştum. Daha sonrasında ise acaba ben de yapabiliyor muyum? İşte gerekli belgeler nelerdir? Nasıl başvuru yapılabilir gibisinden bilgileri araştırmaya başladım. Bu araştırmayı yaparken de üniversitede olduğum ve derslere gitmek istemediğim için de birinci dönem sonrasında artık derslere veya da sınavlara hiçbir şekilde gitmedim. Bununla ilgili de şunu da söyleyebilirim. Bazı arkadaşlarımız bana soruyor. Diyorlar ki işte hocam biz derslere gitmiyoruz, sınavlara gitmiyoruz. Öğrencilere diyor ki işte siz sınava gitmediğiniz için YKS puanını kullanarak yatay geçiş yapamazsınız. Bu bilginin doğruluğu var mıdır diye bana soruyorlar. Arkadaşlar bu konuda rahat olabilirsiniz. Eğer YKS puanı ile geçiş yapıyorsanız derslere veya da sınava gitmenizin hiçbir önemi yoktur. Önemli olan sizin üniversite kaydınız olmasıdır. Eğer üniversite kaydınız varsa ve başvuracağınız üniversite istediğiniz bölüme kontenjan açmışsa ve sizin YKS puanınız yetiyorsa, yani yetiyorsadan kastım şudur. Başvurmak istediğin yere puanın üstünde veyahut da eşitse o zaman sen oraya başvuru yapıp gidebilirsin. Yani yatay geçiş yapabilirsin. Bu konuda rahat olabilirsin. Onun dışında başvurduğum yerler ve gerekli belgelerle ilgili notlar hazırlamıştım. Onları da bir kısaca okumam gerekirse izninizle. Şöyle söyleyeyim. Başvurduğum yerleri yazmışım ilk başta. Teker teker saymam gerekirse Akdeniz Üniversitesi 2 bölüm Sosyal Bilgiler artı Coğrafya bölümü. Kilis 7 Aralık Üniversitesi, İnönü Üniversitesi, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi, 19 Mayıs Üniversitesi, Sinop Üniversitesi, Pamukkale Üniversitesi, Celal Bayar Üniversitesi, Balıkesir Üniversitesi. Açıkçası ben o dönem 13 üniversiteye başvuru yapmıştım. Bunun 12 tanesini kazandım. Tek kazanamadığım Akdeniz Üniversitesi Sosyal Bilgi Öğretmenliği programıydı. Onda zaten puanım yetmediği için kazanamadım. Onun dışında bu diğer geri kalan işte Kilis, İnönü, Erzincan, 19 Mayıs bunların hepsi sosyal bilgi öğretmenliği programıydı. Çünkü ben o bölümü gerçekten istiyordum. O yüzden de bu bölümlere başvuru yaptım ve zaten kazandım da açıkçası. Onun dışında gerekli belgeler var. Onları da kısaca böyle bahsetmem gerekirse olmazsa olmaz öğrenci belgesi. Onun dışında transkript yani not durum belgesi. Yani aldığınız bütün notları gösteren belge. Onun dışında ders içerikleri. Bununla ilgili bir ayrı parantez açmak isterim. Şimdi ders içerikleri belgesini bazı arkadaşlarımız eksik yüklüyor. Nasıl eksik yüklüyor onu da anlatayım.
Normalde ders içerikleri belgesinde olması gerekenler şulardır. Öncelikle aldığınız dersler, yani bütün gördüğünüz dersleri orada yazar. Daha sonrasında bu derslerin kredi ve AKTS bilgileri yazar. Ondan sonra da derslerle ilgili açıklamalar, yani amaçlar, yeterlilikler, bununla ilgili bilgiler yer alır. Eğer bu bilgiler yoksa üniversite bazen şey diyebiliyor, işte ders içerikleri belgesi eksik diye başvuru reddedebiliyor. O yüzden bu konuya dikkat etmenizde fayda var. Onun dışında olmazsa olmaz disiplin suçu belgesi. Ek madde bile yatay geçiş yapmamıştır belgesi. Bunu da yine başvuruda istemezse kayıtta istiyor. Zaten olmazsa olmaz bir belge. Çünkü niye siz YKS puanını kullanıyorsunuz ve üniversite diyor ki tamam sen YKS puanını kullanıyorsan bana bunu daha önce kullanmadan dair bir taahhütname ver. Yani daha önce bunu kullanmadan ilgili bir belge göster diyor. Ve bu ek madde bile yatay geçiş yapmamıştır belgesi de bu işlevi görüyor. Yani diyor ki ek madde bile ben daha önce böyle bir geçiş yapmadım. Bu hakkımı kullanmadım ve siz de bu hakkımı kullanmak istiyorum diyor. Peki bu belgeyi nereden bulacaksınız? Ek madde bile yatay geçiş yapmamıştır belgesini. Şu şekilde öğrencileri şey yapabiliyor. Diyor ki gittiğinizde işte ek madde 1 ile ilgili belge istiyorum diyorsun. Ve o sana diyor ki işte transkriptinde yazıyor. Biz sana ayrıca belge olarak veremeyiz diyorlar. O zaman da şunu yapacaksın. Eğer ayrı olarak belge olarak vermiyorlarsa transkriptinde kayıt türü ÖSYS yazar. Yani kayıt, yani ÖSYM sınavıyla geldiğinizi yazar. Yine bu da merkezi ek 1 ile yani ek madde bile yatay geçiş yapmamıştır belgesi olaraktan geçer. Örnek veriyorum, siz eğer başvuru yapacağınız yer ek madde bile geçiş yapmamıştır belgesi istiyorsa ve normal kendi okulunuz üniversite bu belgeyi vermiyorsa tekrar transkripti yükleyeceksiniz ve orada zaten kayıt türü olarak şey yapacaktır. Yani ÖSS yazdığı için, ek madde bile yazmadığı için yine o belgede işinizi görecektir diye düşünüyorum. Ama tabii siz mümkün mertebe ek madde bile yatay geçiş yapmamıştır belgesini de alın. Bazen şu da olabiliyor. Başvuracağınız üniversite taahhütname de isteyebiliyor. Bu taahhütname de zaten üniversite sitesinde yazıyor. Diyor ki taahhütnamede, onu da söyleyeyim kısaca. Diyor ki taahhütnamede işte ben ek madde bile daha önce yatay geçiş yapmadım. İşte kaydım, eğer ek madde bile ilgili yatay geçiş yaptıysam kaydımın silinmesini kabul ediyorum. Gerekli tüm işlemleri işte kabul ediyorum gibisinden bir belge oluyor. Ve işte bilgilerinizi yazıp imzanızı attıktan sonra o belgeyi veriyorsunuz ve yine o da ek madde 1 olarak geçiyor. Zaten ek madde 1 taahhütnamesi diye geçer bu da belgeler olarak. Onun dışında başka söylemem gereken şeyleri düşünüyorum. Şimdi başvuru yaparken bazı sorunlar da yaşanabiliyor ister istemez. Ben de yaşamıştım. Onunla ilgili de kısaca bir şöyle söylemem gerekirse. Şöyle diyebilirim. Şimdi belgeyle ilgili ben problem yaşadım. O da şundan kaynaklı. Ben belgeleri başvurudan bir ay önce almadım. Yani güncel olarak belge almadım. O da şöyle ki ben belgeleri hazırlık bitiş sınavı vardı. Yani o hazırlık sınavını geçtiğiniz zaman artık şey yapıyordunuz ya, hazırlıktan geçmiş sayılıyordunuz. Ve ben o dönem hazırlık sınavı zamanında belge almaya gitmiştim. Ve belgeleri aldım. Tüm hepsini aldım. Hiçbir sıkıntı yoktu.
Daha sonrasında ise işte evime geldim. Biraz zaman geçti ve baktım ki aldığım belgelerle işte OBS'deki belgeler değişmiş. Yani OBS'deki notlar değişmiş. O zaman ne oluyor? Aldığınız belge çöp oluyor. Çünkü niye? Siz bakıyorsunuz OBS'de mesela diyor ki dersin bir tanesi mesela almışsınız geçmişsiniz diyor ki 40 yazıyor mesela 50 yazıyor not olarak. Daha sonra işte tekrardan bakıyorsunuz elindeki belgeye bakıyorsun değişmiş. OBS'ye bakıyorsun değişmiş. O zaman ne oluyor? Aldığın belge hiçbir işine yaramıyor. Çünkü niye? Notlar değişmiş. Yani hem güncel değil hem de belgenin doğruluğu yok. Ondan kaynaklı sorun oluyor. Peki ben ne yaptım? Tekrardan üniversiteye gittim. Tekrardan işte dilekçe, öğrenci belgesi, işte transkript, yani tüm gerekli tüm belgeleri tekrardan aldım. Ve daha sonra başvuru yaptım. Bu başvuru yaptığım yerlerden peki hepsi online mıydı? Değildi. Birçoğu online'dı ama Erzincan'ı hatırlıyorum. İşte postaneyle belge göndermiştim. Onu hatırlıyorum. Onun dışında başka var mıydı? Şu an elden gönderdiğim yoktu. Genel itibariyle hepsine online başvuru yapmıştım. 13 üniversitenin 12 tanesine falan. Onun dışında başka söyleyebileceğim ne var belgelerle ilgili? Belgenin güncel olmasına dikkat edin. Yani güncelden kastım başvurudan en geç bir ay önce alınması gerekir belgenin. Çünkü bir ay içinde yani 30 gün içinde alınan belgeler kabul görüyor. Ama bir aydan sonra artık şey diyebiliyor üniversite. İşte biz bu belgeyi kabul etmiyoruz, işte güncel değil diyebiliyor. Bunu söylemek isterim. Onun dışında başka yaşadığım sorunlar olarak şunu da diyebilirim. Şimdi evet ben başvurularımı yaptım, kazandığımı gördüm. Ama o zaman da şöyle bir problemle karşılaştım. Şimdi kazandığımı gördüm ve kayıtta diyor ki işte bu öğrenci kayıtta şu belgeleri getirsin diyor. Ve o belgelerin arasında bir tane daha belge var ki o belge bende yoktu. O da nedir? Ek madde bile yatay geçiş yapmamıştır belgesi. Yani az önce size saydığım belgelerin en sonuncusuydu. O belgede bende yoktu. Neden? Çünkü öğrencileri bana sağ olsun söylememişti böyle bir belgenin varlığından veyahut da almam gerektiğinden. Ondan kaynaklı ben almamıştım. O zaman da ne oldu? Açıkçası o zaman OBS'de talebet falan yoktu. Ondan kaynaklı tekrardan ben üniversiteye gittim. O belgeyi tekrar aldım. Ve daha sonra hiç evime falan gelmedim. Çünkü istediğim üniversitenin kayıt tarihi gelmişti. Böyle hiç evime gelmeden direkt üniversiteye gittim. Tüm gerekli belgeleri zaten almıştım, yanımdaydı. Tüm belgeleri aldım. İstediğim üniversite yani İnönü Üniversitesi'ne gittim. Belgelerin hepsini verdim. Ek madde bile birlikte. Ondan sonra böyle gittim işte üniversiteye. İnönü Üniversitesi'ne öğrenci işlerine gittim, belgelerimi verdim. Ve dedi ki bana tamam bitti. Yani benim günlerce hatta yani böyle haftalarca uğraştığım belgeler için sıkıntı çekip işte yollara düştüğüm belgeler için 5 dakika içinde dedi ki tamam bitti artık. Ben de o zaman şunu söylemiştim, hatırlıyorum. Dedim ki madem bu kadar kolaydı ben neden bunun için işte günlerce uğraştım? Madem her şey internet ortamındaydı diye söylemiştim. Çünkü oradaki kadın şunu demişti. Artık beyefendi her şey işte internet ortamında olduğu için her şey bu kadar kolaylaştı falan demişti. Ama hala gel gör ki hala belge götür getir derdinde oluyor öğrenciler. Bunu da yine söylemek isterim. Yani o zaman evet zor bir süreçti benim için de. Gerçi şu an bu durum yaşayacak öğrenciler için de herkes için de zorlu bir süreç olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar belirtmem gereken şu da var tabii ki. Kanalıma abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Açıkçası desteğiniz benim için çok önemli.
Onun dışında bir sonraki videoyu da bu videonun altına gelen sorulara cevap vererekten yapmayı düşünüyorum. Eğer çok fazla soru gelirse bununla ilgili tekrardan bir video çekmek isterim. Sorulara cevap verme şeklinde olabilir bu videoda. Bununla ilgili de sorularınız varsa ayrıntılı bir biçimde yazarsanız, işte örnek veriyorum. İşte Akdeniz Üniversitesi'nde coğrafya bölümü okuyorum. İşte mesela ne? Kahramanmaraş işte Sütçü İmam Üniversitesi'ne işte matematik bölümüne başvurmak istiyorum. İşte başvurabilir miyim? Neler gerekli? İşte nasıl yapabilirim gibisinden sorular sorarsanız, yani böyle ayrıntılı bir biçimde olursa ben de sizi daha iyi anlar ve ona göre net olarak cevaplar verebilirim. Hatta böyle çok fazla sorunuz varsa yani madde madde de sorabilirsiniz. Açıkçası en sevdiğim benim odur. Çünkü madde madde olduğu zaman hem sorular da karışmıyor ve öğrencinin birden fazla sorusu varsa hepsini tek tek görüp ona göre cevap verebiliyorum. Bunu da yine söylemek isterim. Onun dışında başka böyle belirtmem gereken yatay geçişle alakalı açıkçası zor bir süreç. Yani bütün öğrenciler için söylüyorum. Yani bulunduğun yerden memnun değilsen ve bir ağaç değilsen yerini değiştirmen gerekir diye düşünürüm ben genelde. Çünkü ben de o zaman zaten öyle yapmıştım. Benim için de kolay olmadı. İşte bu belgeler süreci, başvurular süreci ve başvuruyorsun ve herkes şey diyor işte kazanamazsın, yapamazsın. Yani etrafında hiç kimse şey demiyor. Sen kazanırsın gidersin diyemiyor. Diyor ki sen kazanamazsın, başaramazsın. İşte seni kim alır ki? Üniversite ne yapsın ki seni diye böyle etrafında insanlar olduğu ister istemez. Ve sen de artık daha fazla hırs yapıyorsun, daha fazla uğraşıyorsun. Hatta bu yüzden hatalar da yapabiliyorsun. Ama günün sonunda diyorsun ki eğer yatay geçişin olduğunda şunu diyebiliyorsun. Evet ben başardım. Artık istediğim yerdeyim diyebiliyorsun. Bununla ilgili şunu da söylemek isterim. Ben işte yatay geçişimi yaptım. İnönü Üniversitesi'ne gitmiştim. Ve o zaman şunu hissettim yani. Hani bulunduğum yerde mutlu da olmadığım için gittiğim yerde şunu hissettim. Yani artık etrafımda mutluydum ya. Böyle yani biraz absürt olabilecek belki sizin için ama böyle saçma saçma gülüyordum yani ben. Çünkü mutluydum yani. Çünkü artık istediğim yerdeydim. Hani istediğimi yapabiliyordum. Ne bileyim böyle biraz daha hani mutluydum ve etrafımda mutluluk saçıyordum. Yani şey yatay geçiş nasıl diyeyim böyle mutlu olabileceğiniz bir şey ya. Eğer gerçekten bulunduğunuz yerden mutlu değilseniz ve istediğiniz bir yer varsa ve puanınızla veyahut da notunuzla geçiş yapıyorsanız gittiğinizde gerçekten bu mutluluğu görüyorsunuz. Yani insanlar da görüyor. Böyle etrafıma mutluluk saçıyordum. Ne bileyim böyle gerçekten çok iyiydim ya. O dönem böyle geçiş yaptığım dönem hatırlıyorum. Çok iyiydim. Açıkçası problemler yaşasam da evet çok iyiydim. En azından etrafımda neşe saçıyordum ve insanlara için iyiydim yani. Kendim için de iyiydim. Çünkü iyi hissediyordum. Bunu da söylemek isterim. Yani umarım herkese nasip olur böyle bir mutluluk diye belirtmek isterim. Onun dışında belgelerimizi verdim. İşte başvurumuzu yaptık. Kaydoldu falan filan. Bu geçti yurt problemi ortaya çıktı. O da şöyle ki şimdi yatay geçiş yapınca yurtların misafir öğrenci durumu oluyor. Yani yurtta yani direkt şey almıyor işte bu normal öğrenci olaraktan almıyor. Misafir öğrenci olarak alabiliyor ancak. O dönemde ben bunu bilmiyordum. Yani yurtta misafir öğrenci olarak kalabileceğimi bilmiyordum. Bundan kaynaklı ne oldu? Bilmediğim için de ben özel yurda bulaştım. Siz inşallah böyle bir şeye bulaşmazsınız. Çünkü özel yurtlar yıllık sözleşme yapıyor. Bundan kaynaklı sözleşme bitmediği veyahut da bir şey olmadığı müddetçe yurttan çıkamıyorsunuz. Ve her dönem para vermek zorunda kalıyorsun. O dönemde ben de kredi alıyordum. Aldığım kredi de olduğu gibi yurda veriyordum. Ve yine işte bir şekilde ailemden aldığım işte harçlıklarla ihtiyaçlarımı karşılayabiliyordum. O yüzden yani yurt meselesi de önemli.
Özellikle yazın yatay geçiş yapıyorsanız, yani ilk gittiğinizde şunu söyleyebilirim. İşte yazın Ağustos'ta başvuruyorsun, işte Eylül gibi falan sonuçlanıyor. İşte Eylül, Ekim gibi üniversiteler başladığını düşünürsek, yani ilk gittiğinizde siz normal öğrencilerle yatay geçiş, normal öğrencilerle yurt başvurusu yapamıyorsunuz. Ne zaman yapıyorsunuz? İşte yatay geçiş yapanlarla birlikte başvuru yapıyorsunuz. Çünkü hani siz de yatay geçiş yaptınız ya. O yüzden yatay geçiş yapanlarla birlikte başvuru yapıyorsunuz. Ve bu normal başvuranlardan bir ay sonra falan oluyor. İşte bir 20-25 gün sonra falan oluyor. Ya sistem öyle bir şey ki yani öğrenci için bildiğiniz tuzak olmuş durumda. Örnek veriyorum işte ayın 16'sına mesela Eylül'ün 16'sında okulun başladığını düşünürsek bir sonraki mesela diyor ki işte yatay geçiş yapanların başvurusu Ekim'in 20'si gibi oluyor veyahut da daha fazla da geç de olabiliyor. O zaman kadar kalacak yeriniz olmuyor. Ama sizin bir şekilde kalmanız gerekiyor. Misafir öğrenci olarak başvurmak istiyorsun. Eğer yer yoksa, çünkü genel normal öğrenciler de olduğu için, hani ilk başvuranlar da olduğu için bazen herkes yedeklere düşüyor. O zaman ne oluyor? İster istemez ya evde kalıyorsun ya belediye yurdu varsa oraya gidiyorsun veyahut da mecbur öğretmen evi falan kalıyorsun veyahut da artık diyorsun ki devamsızlığımı kullanayım. O zaman da devamsızlığından gidiyor veyahut da işte çok fazla para vermiş oluyorsun. O yüzden açıkçası burada sistem biraz sıkıntılı. Onu da belirtmek isterim. Çünkü yani yatay geçiş yapıyorum. Ben zaten çeşitli sıkıntılar yaşamışım. Üstüne bir de daha fazla sıkıntı yokmuş gibi bir de yurt problemi çıkınca ortaya ister istemez sorun yaşıyorsun. Her ne kadar mutlu olsan da yurtla ilgili problemler açıkçası ben yaşadım. Niye? Çünkü özel yurttaydım. Özel yurttaydım. Bununla ilgili de açıkçası işte yani aldığımı veriyordum. Yani kredi o zaman 500 TL veriyordum. Alıyordum daha doğrusu. Aldığımda direkt yurda veriyordum yani şey olarak dönemlik, daha doğrusu aylık ücret olarak. O zaman da ne oluyor? İster istemez mecbur aile evine biraz ihtisafına kalmış oluyorsun. Bu şekilde belirtmek isterim. Onun dışında yatay geçişle ilgili dediğim gibi yani sorunuz varsa böyle ayrıntılı biçimde yazarsanız bir sonraki videoyu bu videolara işte bu sorulara cevap vererekten yapmayı isterim. Bunu tekrardan bir hatırlatmış olayım. Umarım açıkçası zor bir süreç ama inşallah herkes böyle bu süreci en az sorunla atlatmış olur. Çünkü gerçekten zor bir süreç. Özellikle bu bahar döneminde de arkadaşlar birlikte başvurular yaptığımız için biliyorum. Arkadaşlarla birlikte açıkçası bu durumu ben de yaşadım. İşte belgeleri toparlıyorsun, belgeleri toparlarsan işte başvuruları yapıyorsun. İşte başvurular yaptın mı işte online kayıt veyahut da işte yüzde kayıtlar oluyor. İşte yüzde kayıt için gidiyorsun. Daha sonra işte kaydın oldu mu geçti yurt meselesi. Özellikle bahar döneminde yapıyorsan işte tekrardan yurt başvurusu yapamıyorsun. Ne oluyor? Misafir öğrenci başvurusu yapıyorsun. O da yeri varsa seni alıyorlar. Yani yine açıkçası süreç biraz zorlamalı ve sürüncemeli bir süreç ama insan yani biraz çile çektikten sonra gerçekten yani onun değerini anlıyor. Yani insan bir mutlu oluyor. Evet, çünkü ben bu problemi yaşadım ama en sonunda ben şu an istediğim yerdeyim veyahut da istediğim bölümdeyim. Artık mutlu olabilirim. Yani şu an çektiğim bir problem yok diyor. Her ne kadar işte yurt veyahut da vesaire problemler olsa da insan gerçekten Böyle çok istediği bir şey varsa ve o istediği şeye biraz ulaşabiliyorsa gerçekten mutlu olabiliyor. Umarım siz de bu mutluluğu yaşarsınız diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu şekilde umarım bir sonraki videoda bu sorulara, işte sorduğun sorulara tek tek cevap vermiş şekilde olurum. Çok fazla soru olursa açıkçası ben dediğim gibi böyle öğrencilere yardım etmek isterim. Özellikle soru soranlara falan. Bununla ilgili sorularınızı sorarsanız ben de tek tek ayrıntılı bir biçimde cevap vermek isterim. Bu şekilde tekrardan bir söylemiş olayım. Onun dışında başka şu an söyleyeceğim bir şey yok. Sürçülisan ettiysem affola. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.